Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugün sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan Deniz Baysal ve Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni görüntüler paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse kanalıma destek olarak Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayın. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.